Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Dilan Hasan'ın başına gelenlerden sonra Cevahir'in onlara bir not göndermesiyle artık oğlunu korumak için Baran'la konuşup Miran'ı alıp şimdilik ondan ayrılacağını söyleyecek. Ve Baran her ne kadar bunu istemese de sonradan bu konuda Dilan'ın haklı olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde Dilan Karabeyler'den ayrılırken çok üzülecek. Ve Kudret her ne kadar Dilan'la konuşup onun konakta kalmasını istese de artık Dilan'ı durdurmak o kadar kolay olmayacak. Çünkü Dilan oğlu için gerekirse canını verecek. Ve yeni bölümlerde Baran her ne kadar Dilan'la konuşup gitmesini istemese de Dilan artık oğlu için elinden geleni yapıp Baran'la da konuşup artık Cevahir ortadan kalkana kadar geri dönmeyeceğini Baran'a söyleyecek. Ve Baran da oğlu için şimdilik Dilan'ın dediklerini teker teker yapacak. Ve yeni bölümlerde Dilan ve Baran ayrıldıktan sonra çok üzülecek. Ve her ne kadar Dilan uzaklara gitmek istemese de Cevahir'in ne kadar tehlikeli biri olduğunu bildiği için oğlu Miran'ı korumak için elinden geleni yapacak. Ve Baran da yeni bölümlerde artık Dilan ve Miran'dan ayrıldıktan sonra tek amacı Cevahir'i ortadan kaldırmak olacak. Çünkü Cevahir'in artık mezarını kendi elleriyle eşip onu mezara koyana kadar asla rahat etmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.